Efendim Nurhan. Üniversiteden mi? Tabii tabii bağla. Buyurun efendim. Benim Ahmet Şükrü.
Ya oğlum hiçbir şey söylemedi ya. Öyle durdu sadece. Ama gözleri var ya, geleceğim diyordu sanki. Evet.
Okuldan ilişiğin kesilmiş parayı yatırmadığın için. Sana nerede nasıl harcadığını sormayacağım çünkü artık senin pisliklerine bulaşmak istemiyorum. Ben sadece şunu söylemek için aradım. Babam bundan sonra gitmediğin okulun parasını ödemek istemiyor. Mağazada çalışıp kendi paranı kendin kazanacaksın.
Ne oldu?
Babam okuldan atıldığımı öğrenmiş. Gelsin bizimle beraber mağazada çalışsın diyormuş.
Hadi ya.
Of boş ver ya. Zaten okula mı gideceğim? Evli barklı adam oluyorum artık.
Vay be! Koçum benim be, koçum benim. İşte bu oğlum. Lan işte bu.